Merhabalar Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul İncirli Caddesi'nde İncirli Psikoteknik Değerlendirme Merkezi'ndeyiz ve yanımızda firmanın kurucusu Mehmet Baltacı Bey. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Src belgesi dediler, K belgesi dediler, ondan sonra psikoteknik lisans belgesi dediler.
Evet. Evet.
Tabii bunlar deniliyor ama tam içeriği nedir halk arasında fazla da bilinmiyor.
Evet.
Psikoteknik değerlendirme denilince ne anlamalıyız? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Psikoteknik kişinin kendi kendini değerlendirmesidir, kendi kendini test etmesidir. Hız mesafe tahmini, refleks, algı, hafıza, kişinin psikoteknik belgesi alabilmesi için 7 tane teste girmesi lazım psikolog nezaretinde. Bu 7 tane teste girdikten sonra girmiş olduğu testler raporlanır. O rapor önce psikiyatristimiz tarafından değerlendirilir.
Değerlendirilir.
Eğer sonuçlar iyiyse onaylanır, değilse onaylanmaz. Sonra o onaylanan raporlar İl Sağlık Müdürlüğü'ne gider. Orada protokol numarası verilip mühürlenir.
Evet.
Sonra da ilgili kişiye tekrar takdim edilir.
O zaman şöyle diyebiliriz. Aslında resmi bir belgenin siz ilk müracaat noktasısınız ve son verme noktasısınız.
Tabii tabii tabii. Evet, doğrudur.
Tabii uzman psikologlarınızda testleri yapanlar da siz olmuş oluyorsunuz.
Evet. Evet.
7 test tekniği dedik. Bunlar neleri kapsıyor?
Evet.
Kısaca değinebilir miyiz?
Şimdi hız mesafe tahmini, refleks testlerimiz, muhakeme yeteneğimiz, hafıza, dikkatleri ölçen bir trafik bataryasıdır.
Evet. Evet.
Aynı zamanda bu psikoteknik işte bomba imha uzmanlarının, işte vinç operatörlerinin, hatta ve hatta bu benim kendi şahsi görüşümdür. Normal trafikte araç kullanan herkesin alması gereken bir belgedir.
Evet. Yani ne kadar refleksi, ne kadar muhakeme gücü olduğunun yanı sıra da zaten bu tür belgelerini itinayla alan insanlar da biraz daha saygılı, sevgili, psikolojik olarak biraz daha
Evet. Tabii, tabii ki. Biraz daha kendini evet bilmiş oluyor, doğru söylüyorsun.
bilen insanlar olmuş olabiliyor. Süreçler nedir efendim? Hangi süreçte alınması lazım?
Şimdi şöyle, alkolde 3. defada alınması gereken bir belge, hız ihlalinde alınması gereken bir belge. Bir de ticari maksatta araç kullanan kişiler, taksi şoförleri, otobüs şoförleri, minibüs şoförleri, nakliyecilik yapanların alması gereken bir belgedir, psikoteknik belgesi.
Evet. Geçerlilik süresi ne kadar kapsıyor?
5 senede bir yenilenmesi gerekiyor. Evet.
Pekala, mesela ben 98 ehliyetli bir şahısım. Bu ehliyet tarihleriyle ilgileri var mı bunların?
Yok, hayır. Sadece ehliyetin olması yeterlidir.
Evet.
O Src belgeleri için geçerli olan bir durumdur. Src belgesini çok kısa özetleyeyim isterseniz.
Tabii, lütfen.
Src belgesi de mesleki yeterlilik belgesidir. Ulaştırma Bakanlığı tarafından verilen bir yeterlilik belgesidir. Bunu iki türlü almanın yolu vardır. Bunlardan bir tanesi sınavlı Src, bir tanesi de muafiyet kapsamında alınması gereken Src belgedir.
Src
Src belgesidir. Şimdi muafiyet kapsamında alabilmesi için kişinin bazı kriterlere uygun olması gerekiyor. Nedir bu kriterler? Hemen arz edeyim. Öncelikle ehliyetin 25 Şubat 2003 tarihinden önce olması gerekiyor. Bu birinci kriterimiz. İkinci kriterimiz ise ehliyet B sınıfı ise gene aynı tarihten önce, yani 25 Şubat 2003 tarihinden önce SSK'sının var olması gerekiyor. Bu mevcut SSK'nın da 1040 günü doldurması gerekiyor.
gerekiyor. Evet.
Bu iki türlü, eğer ehliyetler uymuyorsa, yani kriterler, kişinin ehliyeti bu kriterlere uymuyor ise o zaman eğitim görmek durumundadır. Eğitim görerek alabilirler.
Tabii röportajdan önce uzman psikolog bize odaları, test odalarınızı, sınav odalarınızı gösterdi.
Evet.
Tamamen birebirine aynı olan bilgisayar ortamında sürüş noktaları ya da konsantrasyon tespit ekranları gördük. Burada yapılan testler birebir etki sağlayabiliyor mu? Yani birebir emin olabiliyor musunuz? O insanın
Tabii ki, yani evet, zaten amaç da odur.
evet.
Yani kişinin kendisini test etmesi, hatta şirketlerin, yani bir takım kurumsal firmalar mesela, biz de anlaşma yapıyoruz onlarla.
Hı hı.
Diyorlar ki bizim personellerimizi sınayın, test edin. Ona göre bize rapor düzenleyin. Onlar da kendi işlerinde mevki sırasına göre kişilerin psikotekniklerini değerlendiriyorlar.
Evet.
Evet.
Pekala, bunun atıyorum ben bugün müracaat ettim. Bir süreci var mı? Hangi süreçte bu şekilde belge halinde bana teslim edilebiliyor?
Tabii ki. Şimdi kişi teste girdikten sonra raporu düzenlenir. O rapor İl Sağlık Müdürlüğü'ne gider. İl Sağlık Müdürlüğü'nden sonra kendisine takdim edilir. Ama bu sürenin zamanı, yani bu belgenin çıkma süresi bir hafta gibi bir zaman almaktadır.
Bir hafta gibi. Tabii <clears throat> bunu ben psikoteknik belgeyi biraz da seviye belirleme gibi de algıladım.
Evet.
Dediniz ki işte bir işe girerken sıralamada da fonksiyonel olarak etki yapabiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi burada 9 tane ayrı teste tabi tutuyorsunuz ki dikkat düzeyi.
9 tane değil aslında. O geri kalan iki test 7 tane testin içerisinde kalınan testlerin alternatifi olarak atıyorum bir testten kaldığı zaman bir başka teste sokuyoruz onu.
Evet. Tamam, ben 9 olarak gördüğüm için evet. Evet. Evet.
O testte kişiyi değerlendiriyoruz.
Evet. Burada muhakeme testi var, hız mesafe algılaması var, görüş açısı testi var, tepki kalitesi ve hızı testi var, görsel algılama performans testi var, görsel süreklilik var ve koordinasyon testi var ki zaten belgenin orijinalde bu.
Evet. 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 Evet.
Bu şekilde bir belge aldığı zaman da aslında bu testlerin her alanda geçerliliğini düşünecek olursak psikoteknik belgesiyle yaşamda devam edebilir ya da yaşama ayak uydurabilir belgesini almış oluyor gibi düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Evet, doğru düşünüyorsunuz. Çok doğru düşünüyorsunuz.
Evet.
Evet, doğru söylediniz.
Pekala, insanlar birilerinin aracılığıyla mı size gelmek durumunda, yoksa benim gibi gördüm, dikkatimi çekti, tık gelebilir miyim?
Şimdi tabii ki yani hem şimdi bizim sektörümüzde bizlerle beraber çözüm ortaklarımız dediğimiz bir takım kurumlar var. Danışmanlık adı altında işte sürücü kursları, mesleki yeterlilik eğitim veren kurumlar kişilerle kontak kuruyorlar. Biz de merkez olduğumuz için o kişilerle ilgili randevu alıyorlar bizden. Sonra o kişi gelip burada teste giriyor. Yani bu bir aslında birbirimize iç içe geçmiş bir durum söz konusudur.
Maliyetler ne boyuttadır? Çünkü ben eminim ki bu programı izleyip de bu belgeleri de kendinde bulunmasını isteyecek birçok insan çıkacak.
Evet, evet,
SRC'ler olsun ya da işte diğer belgeler olsun sırasıyla almak isteyecekler ama ben öğrendim çok düşük rakamlar ama onların da bilmesi açısından ortalama hangi rakamlarda bu belgeleri bu testlerden geçerek alabiliyorlar?
evet. Evet, tabii kişi sayısına bağlı olmakla beraber psikoteknik belgemizin fiyatı 65 liradır. Bu aynı zamanda yani atıyorum bir kurum ihalesine de girip de alınabilen, verilebilen bir belgedir.
Evet.
Mesela en son Türk Telekom'un ihalesine girdik. 600'e yakın personel için bir kapalı zarf usulü teklif verdik.
Evet.
Tabii o fiyatlar değişiyor ama normalde bireysel fiyatlarımız 65 liradır.
Evet.
Src belgesi için muafiyet kapsamında alınan SRC'lerin fiyatı 150 liradır. Eğitimle beraber alınan SRC'lerin fiyatı 250 liradır. Artı 60 lirada her sınav başı için 60 lira sınav harcı yatırılır.
Hı hı.
Durum bundan ibaret efendim.
Aslında çok küçük rakamlara kendilerini test edebilirler, kendilerini check-up'tan geçirebilirler sürüş ile ilgili olarak.
Evet. Aynen öyle. Doğru. Evet. Evet.
Efendim buradan ki sektörde yeni bir sektör burası, eski bir sektör değil.
Evet. Evet.
Sektörde sizler de yenisiniz.
Evet.
Dolayısıyla sektöre yönelik ya da bu belgeleri almak isteyen insanlara yönelik vermek istediğiniz mesajlarınız, önerileriniz var mı?
Şimdi şöyle var tabii ki. Öncelikle İstanbul Valiliğinden yetkili, İstanbul Valiliğinden yetkili olan kurumlardan almasını tavsiye ederim.
Evet.
Bir saatin altındaki alınan testler geçersizdir. Bunlara çok dikkat etmeleri gerekir. Aynı zamanda işte bir saatte, işte bir günde işte raporunuzu teslim ediyoruz gibi işte beyanlarla insanları kandırmaya çalışan kişilere itimat etmesinler. Çünkü bu raporun imza onay süreci vardır.
Evet.
Bu süreçte bir haftadır maksimum. O yüzden ilgili kurumlardan temin etsinler. Aynı zamanda şeyde kontrolünü yapabilirler. Yani yetki belgesinin kontrolünü yapabilirler. Yani bu kurum gerçekten yetkili bir kurum mu diye araştırmasını buradan kendi geldikleri zaman yetki belgelerini sorabilirler.
Hı. Nereden yapabilir onu? Yok yok, mesela bir internet ortamında ya da bir şey de var mı?
Yani vergi levhası gibi. Ha, internet ortamında yapmaları mümkün değil. İnternet ortamında yapamazlar. Çünkü herkes der ki biz de evet yetkiliyiz ama öyle bir şey yok tabii ki. Yani şeyden yapabilirler dediğim gibi.
Evet.
Yani işte yetki belgelerini görmek isteyebilirler.
Tabii yeni bir sektör olduğu için siz
Evet. Çok da yeni değil aslında. Yani 2005'ten bu yana.
yeni işte 7 yıllık çok yeni yani bir asra dayanmış sektörler var.
Yani evet doğru. Evet doğru. Doğru.
Sizin sektörünüz yeni.
Evet.
Dolayısıyla 7 yılda bir TL, yeni TL kavramına henüz biz alışamadık.
Evet. Evet. Evet.
Öyle bir toplumuz, alışkanlıkları biraz zor elde ediyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla dikkatli olmalar lazım. Tamamen birebir yetkilileriyle irtibata geçerlerse de sorunsuz belgeleri alırlar.
Aynen öyle. Evet.
Efendim vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben kısaca da gördüğüm kadarıyla söyleyeyim. İki uzman psikologla bir siz ve yardımcılığınızla 4 kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve
Evet. Evet. Bir psikiyatrist, bir psikolog beraber.
evet, ortalamada 7 günde de insanlara yasal prosedür doğrultusunda tamamen eğitimlerinizi vererek belgelere kavuşturuyorsunuz.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri İncirli'de İncirli Psikoteknik Değerlendirme Merkezi'nden Sayın Baltacı ile aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.